Arkadaşlar merhaba. Bugün Glendale, Arizona'dayım. Monster Jam'deyim. Burası Pit Party. Size aa, Monster Truck'ları göstereceğim. Gürültülü biraz, sesim az gelebilir. Sadece yürüyüp etrafı göstereceğim. Arada konuşurum. Burası Arizona Cardinals'ın Amerikan Futbol Stadyumu. Yaklaşık otuz bin kişilik. Maçlarını burada oynuyor. Ama işte özel böyle Monster Truck gibi günler yapıyorlar. Arizona'nın işte en popüler böyle organizasyon yapacak yerlerinden biri. Burada Son of a Digger var. Bu Amerika Monster Jam'de en ünlü Monster Truck is uh, Grave Digger. Bunun şoförü de onun oğlu. O yüzden <laughs> Son of a Digger diyorlar. Bayağı ya ikinci ünlü demeyeyim de ünlülerden biri. Burada yakından göstereyim. Tekerlekleri de yağlıyorlar. Böyle yeni gibi gözüküyor. Ben bir kere dokunmaya çalışmıştım. Ellerim yağlandı. <laughs> Burada Monster Mutt var.
Monster Jam fans, in just five minutes, we will do our U N O H tire demonstration, where you will get to see our spectacular U N O H technicians and our crew chiefs over here at Megalodon. They're gonna take off a B K T tire, and not one, but actually two B K T tires right here in front of you. You guys get to see the front housing as well. We'll talk about the planetary gears, all of the fun stuff here at Monster Jam. Like I said, just five minutes here by Megalodon for our U N O H tire demonstration.
Tam önümde Megalodon var. Belki görmüşsünüzdür işte çocuk oyuncaklarında falan bayağı popüler o da. Diğer yanında Wild Side diye bir tane Monster Truck var. O fazla popüler değil o.
Bu Megalodon. Arkalara doğru gidiyorum şimdi.
Oh, they are taking it off.
Fuar alanı gibi çocuklar için bir sürü etkinlik var. Çocuklar bayağı seviyor burada Monster Truck'ı. Burada Sparkle Smash. Kızların sevdiği pembe bir Monster Truck. En ünlüsünü en arkaya koymuşlar. Gravedigger var burada da. Bu da Gravedigger. Sıraya girerseniz şoförüyle işte fotoğraf çektirip imza alabiliyorsunuz. Bu tarafta da dört squad dedikleri şeyler var. Ha, bir tane bu da bu yeni herhalde, bu Monster Truck bilmiyorum. Burada El Toro Loco var. El Toro Loco, o da bayağı ünlü. Burada Black Pearl var. Bu da ünlü sayılabilecek. O çok da ünlü değil de bir Monster Truck.
Monster Jam fans, it's time, now time for our U N O H Tire Demonstration, and I am joined by Omar. Omar's gonna take a look here at the tire demonstration. He's gonna tell us a little bit more about it. Let's take a look right now as we are getting inside of this wheel well. And Omar, what has to happen first for us to get off these B K T tires?
Ortada Excalibur var.
And of course, we'll take a look here at the tire demonstration, and we'll take a look at the very front end. You see, of course, all of our technicians working together to get this tire off. And you know what? I'm, I'm probably kind of blocking the fans right now, so we'll get here towards the back of Megalodon so that you fans can see all of the action.
Burada sıra az. Popüler olmadığını gösteriyor.
And Omar, of course, now they're shimmying these tires off. Talk to us about these tires, and of course, we see that they're huge, right?
Yeah, so the tires themselves weigh about seven hundred pounds. You got two people trying to take them off. Typically,
Şuradan sonra olarak Kraken'i göstereyim.
you got really small stud holes that the tire sits on. So it takes a lot of work to get the tires off.
Böyle arkadaşlar, sesimi bastırıyor kadının sesi ama
And this is my favorite part, you guys. I'm sorry, Omar, I'm really making you get your steps in here, but
videoda zaten biliyordum sesimin çıkmayacağını.
front housing. And Omar,
Herkese hayırlı başarılar, iyi günler diliyorum.
doing this Monster Jam one oh one. We'll take a look at this planetary. And now what we see